Merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan herkese selamlar. Yaklaşık üç gündür oyuna giriş yapamıyorum. O yüzden kusura bakmayın, video paylaşamadım. Oyuna giriş yaptım, dedim şu havayı bir P yapalım. Yaklaşık on tane kötü ruh kovma kağıdı vardı. dokuz tanesini harcadım. G yediden G dokuza yükseldi. Karakter de zalimdi. Ben de şeytan kulesine çıkayım. Hem iftara kadar metin keselim, beceri kitabı düşürelim. Hem de derecemiz düzelsin dedim. İsterseniz yavaştan başlayalım. Katil metni katına çıkmadan biliyorsunuz dört beş tane ölüm metni katı var. Şu ana kadar öncekileri kestim. Bugün cidden çok şanslıyız. Görmüş olduğunuz gibi iki tane hava beceri kitabı attı. Şimdi devam edelim. Şimdilik nazar tılsımını takmayacağım. Derecemiz yükselsin. Bu arada derece kasmak isteyenler varsa kesinlikle Bilge Kral'ın sembolü ve Bilge Kral'ın eldivenini taksınlar. Son videoda yorumda bayağı bir arkadaş sormuş. Şeytan Kulesi son katta karakterin dayanması için hangi itemler olmalı? Sizlere kısaca itemleri tekrar göstereyim. Bu yüzden bana sormayın. Hani bununla benzer item dizerseniz büyük bir ihtimal siz de çok rahat bir şekilde yaparsınız. Hani zor bir şey değil zaten. yirmi ölümsüzlü başlık vardı. Oyuna giremediğim için süresi bitmiş. Yine silah fişim on kritik beş delici. Kostüm on H P absorbe, beş S P absorbe. Kuşağımı biliyorsunuz zaten. Önceki kuşak yine bilmeyen arkadaşlar için umarım faydalı olur. Dolunay kılıcım artı dokuz, kırk yedi ortalama. Artı yedi beş Efsun yirmi ölümsüzlük korku maskesi. Kalkan dandik arkadaşlar. Siz on beş bloklu takabilirsiniz veya yirmi ölümsüz sersemli. Bu yüzden bu kalkan oyuna ilk başladığımda denk gelmişti, almıştım. Hala devam ediyorum. Yine artı dokuz abonos küpe, yirmi şeytan yirmi ölümsüz. Artı altı cennetin gözü kolye, on kritik bin H P on ok. Artı altı anka ayakkabı on kritik sekiz bayılma sekiz saldırı hızı ve son olarak da ejderha tanrısı zırhım artı yedi on H P absorbe bin beş yüz H P'li. Yine bilmeyen arkadaşlar için simyalarımı da göstereyim. S T R ortalama zarar savunma yakut. Şu an piyasa arkadaşlar serverinde aşırı derecede yükselmiş. Ben bunu aldığımda dört buçuk won'a mı beş won'a mı ne almıştım? Şu an sanırım bunun fiyatı on on iki won ediyor. Yine çift T P'li yeşim, Grena, on x'i ve son olarak da beşe beş yine elmasımız. Düşük level farmlık hesap oynayacaksanız gidip de mitsi takmanıza gerek yok. Efsane simya seti eksi altmış bir levele kadar sizin her türlü işinizi görüyor yani. Son olarak ölüm metnini keselim. Katil metni katına çıkalım. Oradan slotları bir araya toplayalım. Sonrasında şu an saat yediye geliyor zaten. Bir kırk beş dakika falan metin kesmeye başlayalım. Bir iki tane daha hava beceri kitabı atarsa iyi ya. Hiç yoktan dediğim gibi üç dört gündür oyuna giriş yapamadım. Acaba bu ne atmış? Sanırım güçlü beden. Yok, öfke atmış ya. Güçlü beden vardı zaten. Önceden de söylemiştim arkadaşlar. Gündüzleri karaktere genelde ben girmiyorum. Benim ufak birader giriyor. O yüzden çar kastırmak isteyen falan olursa gündüzleri geceleri saati elli M'den kasıyor. Bilginiz olsun. Bu ara meleği çar kastıran falan bayağı bir arkadaş var sanırım. Şimdi karakteri öldüreceğim. O yüzden Loki yüzüğünü takalım. Slotlar iyice toplansın. Hepsi geldi mi? Sanırım birkaç slot kaldı. Şurada bir pelerin daha basalım. Slotu ne kadar uzağa götürürseniz götürün. Bir Yarım saat içinde falan tekrar slot sizin yanınıza geliyor zaten. Gitme gitme, nereye gidiyorsunuz ya? Baksana slotlar yine döndü. Gelin buraya. Abi yirmi pelerin bastım ya, şaka gibi. Pelerin işlemiyor ya. İnan işlemiyor, baksana. Kaç tane slot kaldı? Bir üç tane falan slot kaldı sanırım. Neyse, onlar da fazla bizi zorlamaz zaten. Şöyle içeriye doğru girelim burada. Özütü kapatalım. Simyamızı da kapatalım mı? Bunlar kesemez zaten. Özütü kapattım, yine can oynamıyor ya. Şaka gibi. Lucky yüzüğü inşallah düşmez. Güzel düşmedi. Yoksa tekrar almak zorunda kalacağım. Bu arada Ramazan bayramına özel altmış bir level büyülü silah çar çekilişimiz devam ediyor arkadaşlar. Katılmak isteyen olursa açıklama ve yorum kısmına linkleri yine bırakacağım zaten. Oradan katılabilirsiniz. Şimdi derece kasmaya başlayabilirim. Simyamızı açalım. Kırmızı özütümüzü açalım. Diğer bilgelik eldivenini de takalım. Dediğim gibi dereceye boşuna zene para vermeyin. Yeni server olduğu için hiç gerek yok. Örümcek zindanı üçüncü kat veya şeytan kulesinde, ne bileyim slotun fazla olduğu yerde çok hızlı bir şekilde derece kasabilirsiniz. Bu sefer metne hasarımız biraz az olacak. Nazar tılsımı takmadığım için seri şekilde metin kesmeye başlayalım. Bir yandan dereceyi de göstereyim size nasıl azaldığını. Zaten fazla bir şey kalmamış. Her metinde neredeyse yüz yüz elli düşer sanırım. Bakalım ilk metnimizden ne düşecek? İlk katil metnimizi keselim. Beceri kitabını alalım. Dedim üçüncü hava beceri kitabı gelir mi, gelmedi. Kazayla yerden bilinmeyen eski sandıklar var. Bunlar şimdi demir kutu, demir hazneye benziyor. Hatta alınıyorsa göstereyim. Gidip de içinden kutsama kağıdı, zen, item çıkar diye açmayın. Yoksa direkt sizi üte yollar. Hani buraya kadar geldiğiniz emek boşa gider. Bu arada komik bir anı anlatayım arkadaşlar. Bugün yine buraya geliyorum. Benim karakter altmış iki level olduğu için hani katil metni katına atamıyorum. Artı yetmiş beş level olması lazım üst kata atması için. Bir arkadaş geldi yetmiş beş level. Reis dedi, videoları izliyorum. Ben neredeyse on yıldır bu oyunu oynuyorum. Hani oyunu çok iyi anlarım. Ben de tamam dedim, üst kata gidelim. Üst katta sen beni katil metnine atarsın. Tamam dedi. Abi kuleyi yaptık. O kadar uğraştım. Neredeyse yarım saat falan uğraştık işte. Beceri kitabımıza bakalım yine. Dehşet, bu dursun. En sonda demirci çıktı. İtemlerimizi bastık. Adam direkt karakter attı, oyundan çıktı ya. Bana P M attı kardeşim sana kolay gelsin diye. Adama dedim ne yaptın sen? Beni burada bıraktın gittin. Şimdi ben üst kata nasıl gideceğim? Sen kendin ışınlanamıyor musun? Abi dedim bir daha yok on yıldır oyuncuyum, yok on beş yıldır oynuyorum bu oyunu. Kesinlikle adam bana bayağı bir sıkmış yani. Yine hatırlatayım arkadaşlar, altmış bir level P'li, simyalı, itemli, büyülü silah çekilişine katılmayan arkadaşlar için açıklama ve yorum kısmına yine linkleri bırakacağım. Oradan çekilişe katılabilirler. Yaklaşık otuz beş kırk dakika metin keseceğim arkadaşlar. Şu an derecemi de göstereyim. bin iki yüz seksene düştü ve hızlı şekilde düşüyor. Bir otuz beş kırk dakika sonra ne kadar beceri kitabı, ne kadar kutsama kağıdı düştüyse sizlere toplu olarak göstereyim. Ne kadar para kastığımı görmüş olursunuz zaten. Burada tek tek metin keserek boşa vakit kaybetmeyelim. En son toplu olarak size düşenleri göstereyim. Şu beceri kitabımızı alalım. Tekrarlanan atış.
Şeytan Kulesi katil metni katında işim bitti. Birazdan köye doğru ineceğim. İnmeden size hasılatı göstermek istedim. Şimdi size düşen hasılatı göstereyim. Ortalama bir saat falan burada katil metni kestim. altı tane hava beceri kitabı attı. Görmüş olduğunuz gibi. Yine dört beş tane büyülü keskinlik attı. Bunun yanında ejderha yardımı, suikast, yırtma, Lycan için veya ninja için beceri kitaplarını falan topladım. Kutsama kağıdı az atıyor burada ya. iki tane de kutsama kağıdı attı. Ortalama bir buçuk saat içinde bir won falan para kastım. Yine çoğu arkadaş hani altmış bir levelde, elli beş levelde veya daha düşük bir levelde nasıl para kasabilirim? Ben şu an size nasıl para kastığımı söyleyeyim. Birinci para kastığım yer katil metni katı. Yani sürekli burada para kasabiliyorum. İkinci olarak örümcek zindanı. Üçüncü katta çar kasıyoruz. Genelde parayı bu şekilde kasıyorum. Yine bunun yanında altmış iki level bedenselin yan çarlarıyla E T P görevi yapıyorum. Yine simyadan da güzel paralar geliyor. Son olarak da boş vakitlerde Kızıl Orman'a gidip orada hırsız eldiveni düşürebiliyorsunuz. Hem de orada çok güzel kutsama kağıdı düşüyor. Düşen itemler de zaten yüz iki yüz K'dan satılıyor. Düşük levelde para bu şekilde kasılıyor arkadaşlar. Örümcek zindanı üçüncü kata geldim. Arkadaşımız altmış bir levelde, yetmiş beş levele atıyoruz. Sanırım iki üç oda kestiğim zaman yetmiş beş olur. Birkaç oda sizle beraber keselim. Hem de videoda gözüksün istedim. Hani para nasıl kasıyoruz vesaire. Biraz karaktere para giriyor bu ara. Birader sağ olsun yaklaşık bir yirmi yirmi beş won kasmış. Sadece böyle karakter kasa kasa güzel para var yani bence bu işte de. Biraz sıkıcı oluyor. Ben şu an bir yarım saat falan kasayım dedim. Cidden bayağı bir sıkıntı oluyor. Abi her yer örümcek ya, baksana. Örümcek görmekten bıkıyor insan. Burada dört beş saat acaba çar kasan insanlar nasıl kasıyor harbi merak ediyorum. Ben burada en fazla dayanırsam bir iki saat falan dayanırım. yetmiş beş olmadı mı hala? Neyse birazdan arkadaşım yetmiş beş level olur. Bunun işini de hallederiz. Yavaştan arkadaşlar farklı karakterler de yapacağım. Onlarla da sizle beraber uğraşırız. Kardeşim level alır mısın? Bu arada havamız G on oldu. Maalesef bir kere okudum geçmedi. Büyük bir ihtimal bu odada level alması lazım. Biz şimdiden yetmiş beş level hayırlı olsun diyelim. Kendisine de buradan selam olsun. Vay be, zamanlama müthiş. Yani burada level alması gerekiyordu. Bir iki oda daha keselim de beceri kitabı falan okur. otuz tane Razador sandığı aldım arkadaşlar. Bu otuz tane sandığı üç çara paylaştırdım. Yani her çarda on tane açacağım. Ekranda görmüş olduğunuz bir level şamanı elli beş level atacağım. Yine yan karakterleri de elli beş level atacağım. Önceden söylemiştim zaten. Bir tane kritikçi şaman katil metni için yetmiş beş levele kasmayı düşünüyorum. Bu yüzden karakterleri on on beş level yapmaya çalışacağım. Şimdi sizle beraber seri şekilde Razador sandıklarımızı açalım. Bilgi paneli gelsin. Şuradan da çıkanlar gözükür zaten. Biraz daha büyütelim. Ejderha alevi çıkarsa çok iyi olur. En azından zarar etmemiş oluruz. üç beceri dandik bu. Geç. Maalesef ilk iki taneden çöp çıktı. Zehir kılıcı ne düşmüş? yirmi bir ortalama artı dört. Bu para etmez sanırım ya. Yine pazara üç beş M'den atarız ama para edeceğini düşünmüyorum. Şu an para edecek tek şey var. O da ejderha alevi. Bu arada karakter level de almadı abi. Şaka gibi ya. Neyse, ışınlanma yüzüğü çıktı. Bu güzel. Çakrama bakalım. Bu da çöp. Son beş sandığımız. Bir tane atmaz mı ya?
Bari bir tane ejderha alevi ver abi. yirmi iki ortalama orkide çan. Ama çıkanların H P'leri fena değil. Max H P üç yüz yiyor ya. Aynı ortalama zarar üç yüz gibi geldi bir an gözüme. Aslan kılıcı. Hele şükür. Karakter on sekiz level oldu. Neyse bu çarda amacıma ulaştım. Ve ejderha alevi de çıktı. Bunun tanesi kırk elli M ediyor sanırım. Emin değilim ama belki daha fazla da olabilir. Oyuna iki üç gündür girmiyorum. Bundan otuz sandıkta iki tane çıkarırsam zaten sandıkların parasını çıkarıyorum. İlk on tane de bir tane çıktı. Gerisi önemli değil zaten. Şimdi diğer çara geçelim. Şimdi diğer çara geçelim. Esterhel. Esterhel bu çarı da yetmiş beş level'e kasacağım. Yine bu da kritikçi olacak. Bununla da açalım. Raza dört sandığı açmaya devam. Bilgi panelini açalım ya. Bazen arkadaşlar soruyor. Güzel oluyor bu şekilde. Bu sefer erken level aldı. on yedi level oldu. Buradan da akik aldım. Şu an piyasasını bilmiyorum yine. Bu karakter hızlı başladı. on dokuz level. Buradan da bir tane ejderha alevi alır mıyız? Gösterişli kemer. Sakin ol. yirmi bir level oldu. yirmi iki level. Herhalde bu gidişle otuz level olacak çar. Öyle gözüküyor. Çakrama bakalım. on iki ortalama. Kırmızı kumaş. Son bir tane ejderha alevi verirse sandıkların parası çıkıyor arkadaşlar. Artı dört zehir kılıcı yirmi iki ortalama. Hep yirmi ortalama üzeri çıkıyor ya. Sanki içimde bir his var. Artı otuz beş kırk ortalama çıkacak gibi duruyor. Son iki sandığımız bu çarda altın kumaş ve sonuncuyu açıyorum. İşte bu be. Bir ejderha alevi daha ve sandıkların parası çıktı şu anda. Yani otuz tane sandığın parası çok rahat bir şekilde çıktı. Yakut işlemeli iki tane de ejderha alevimiz oldu. Ve son çara geçelim. Abi çok güzel oldu ya. Harbi çok güzel oldu. Bu arada bu bir level ninja'ya da porki çıkardım arkadaşlar. Bu, bu karakterler ileride değerlenecek zaten. Şimdi böyle bir level olduğuna bakmayın. Görmüş olduğunuz gibi bu çara porkisini de çıkardım. Zümrüt işlemeli. Bunları seri şekilde açacağım. Pet kitabı sandığı. Abi otuz tane sandık harbi efsane çıkıyor ya. Şaka mı bu? iki tane ejderha alevi, bir tane pet kitabı sandığı. Bunu da şimdi canavar kitabı çıkarmak var bu şansla da, neyse açmayacağım ya. Kesinlikle açmayacağım ama insan dayanamıyor abi. Dayanıklılık şaman. İlla açacağız yani. İlla onu açmamız lazım. Neyse. Ejderha alevi bir tane daha çıkarsa kâr ederiz en azından. Çıkmasa da sorun yok. Sandıkların parası çıktı. Diken pençe on dokuz ortalama. Şunları atalım ya. Birinci envanterde zaten bayağı bir item var. Bizim bugün demek ki şansımız yerindeymiş. Çok güzel bir şekilde iki tane ejderha alevi çıkardım. Hatta bir tane de pet kitabı sandığı çıktı ama maalesef ondan çöp çıktı. Biraz da şebnem yapalım. Farm yaparken işimizi bayağı bir kolaylaştırıyor. Görmüş olduğunuz gibi iki yüz tane sambo suyu, iki yüz adet zin suyu, yine dört yüz sim suyu, dört yüz dok suyu yaptım. Şuradan toplu toplu yapalım. Acaba elli şer mi yapsam, yüzlü mü yapsam bilemedim ya. Yoksa direkt iki yüzlü mü yapsam? En iyisi biz elli elli yapalım arkadaşlar. Seri şekilde bitsin. Umarım iyi bir şey çıkar.
Şimdi hep beraber en son bakalım çıkanlara. Kritik şebnemleriyle işimiz bitti. Şimdi delici yapalım. Yine aynı şekilde elli ile. Aslında bunu iki yüzlü yapmam var da fazla da kumar oynamaya gerek yok bence. Yine yüz tane aynı verdi. Umarım o yüzlüler iyi bir şeydir. Maviye geçelim. En önemlisi bu. S T R şebnemi. yüz yirmi S T R çıkarsa bunları ileride V S'lik olarak kullanırım ama şuraya yanlış yazdım. Onlu değil, bize ellili lazım. Kaç tane arttı? altmış tane mi? Sonuncu da altmış olsun. Bu da şansımıza. Son otuz tane yapmamızı istiyor. Son otuzluyu da yapalım. Ve S T R şebnemlerimiz de bitti. Sonuncu olarak ne kaldı elimizde? Beyaz şebnem yapalım. Yine aynı şekilde bunu da ellili şekilde yapalım. Yine bu da bayağı bir işimize yarıyor farm yaparken. Şebnemlerin hepsini yaptım. Bakalım, umarım güzel bir oran gelmiştir. Alttan başlayalım. Abi kırk nedir ya? ellili. yüzde on iki bak bu güzel, beş dakikalık. yüzde on. ellili olana bakalım. beş dakikalık yetmişlik. Bu da güzel. elli. O yüzden toplu yapmanız lazım ya. Şansınız iyiyse güzel bir şey geliyor. on iki. yüzde on. O değil de abi. iki dakika yüz ellilik. Bak bu güzel gelmiş. iki dakika onluk. yirmilik hiç mi yok ya? bir dakika doksan. Abi bak az daha iki yüz yapıyordum hepsini. İyi ki yapmamışım. Yoksa şebnemlerin hepsi çöp geldi. Evet arkadaşlar, Kızıl Orman'da metin kesmeye devam. Kritik delici şebnemlerimizi basalım. Daha seri bir şekilde keseriz metni. Bakalım ilk metnimizden ne atacak? Ben de sizler gibi merak ediyorum. İlk metnimizden neler atmış beraber görelim. Bu sefer dikkatli bakacağım ya. Ondan sonra demeyin bana kutsamalar yerde kalmış. İlk olarak beceri kitabından başlayalım. Ateş vuruşu. Pelerin var. Abi göremiyorum ya. Cidden şu an var ya, kutsama falan kalırsa yine metin kesmem bundan sonra. Abi videoda nasıl görüyorsunuz ya? Bende mi sıkıntı var anlamadım ki. Unuttuğum bir şey olmasın. Tecrübe yüzüğü şu anda lazım değil. Büyülü bakır alabilirim. Korunma taşı da lazım değil. Unutkanlık kitabı dehşet. Bu para edebilir. Bu dursun. Başka var mı? E T P'lerimizi alalım. İkinci metnimizi buldum. Bakalım ya sizle beraber Kızıl Orman'da metin kesmeye başlayalım. Kızıl Orman'da para var mı? Beraber görelim. İkinci metnimizin canı bitmek üzere. Bundan bir kutsama kağıdı atması lazım. Az öncekinden maalesef atmamıştı. Yine yere şöyle bir gezelim. Unutkanlık kitabını alalım. Beceri kitabı ne düşmüş? Şuna bir bakalım. Uçan tılsım. Kutsama kağıdı şu an bir buçuk M'den falan çok rahat gidiyor. Hatta iki M'de olmuş olabilir bilmiyorum ama güzel para ediyor. Yeni metnimizin de canı bitmek üzere. Haydi bir hava beceri kitabı atar mı? Burada dört envanteri dolduralım ya. Şu an benden başka metin kesen yok zaten. Metinlere de sekiz buçuk dokuz K vuruyorum neredeyse. Çok seri şekilde kesiyoruz. Hırsız eldivenlerini alalım. Şöyle dikkatli bir şekilde yeri kontrol edelim. Cesaret pelerini var. Beceri kitabı ne düşmüş? Kamuflaj yine çöp. Var mı işimize yarar bir şey? Mor iksir, E T P'lerimizi toplayalım yine. Kızıl Orman'da doksan level metni keserek farma biraz kötü başladım ama şu an bir beş on tane kutsama kağıdı düşürürsem neredeyse otuz kırk hem para kasarım. Zaten dediğim gibi metinler çok seri şekilde kesiliyor. Ve yeni bir metnimizde kırdım.
Bakalım bundan neler atmış. Şöyle bir bakalım. Önemli olan bizim için güzel bir beceri kitabı. İkinci olarak da kutsama kağıdı. Şiddetli vuruş ne kadar ediyor bilmiyorum bunu. Seri şekilde düşenleri toplayalım. Unutkanlık ne düşmüş? Unutkanlık saldırı mı? Muharebe kılıcını alalım yine. Bunları aslında kulede basabilirim ya. Hepsini toplayıp. Kızıl Orman'da seri metin kesmemin nedeni arkadaşlar, şu an sabah erken saatler olduğu için şu an saat sekiz buçuk falan neredeyse. Benden başka doksan level metnini kesen kimse yok. O yüzden metinleri çok seri şekilde kesiyorum. Zaten fazla zaman almıyor. Beceri kitabımıza bakalım. İlk envanterde boş yer var mı? Şu slotları keselim ya. İlk olarak beceri kitabına bir bakalım ne düşmüş. Slotları kesebilirsem güçlü beden. Hazır ormanda kimse yokken düşürebildiğim kadar hırsızın eldivenleri düşüreceğim. Çünkü yan karakterlere E T P için bayağı bir lazım oluyor. Gündüz zamanlarında da düşürmesi çok zor. Çok yoğun olduğu için. Şimdi düşenlere bakalım. Slotlar gelmese kutsama kağıdı atmıyor ya. Normalde bundan neredeyse iki metinde bir kutsama kağıdı atıyordu. Beceri kitabı ne düşmüş? Şiddetli vuruş, güçlü beden. İlk sayfaya mı gitti? Buraya mı geldi? Alev vuruşu sanırım. O yüzden hazır kimse metin kesmiyorken düşürebildiğim kadar hırsızın eldivenleri düşüreyim. Bu arada bir tane kutsama kağıdımız düştü. Güzel. Bunu alalım. Eldiven var mı? Beceri kitabına bakalım ne düşmüş. Beceri kitabı burada. Hamle. Beceri kitabı çok çöp atıyor ya. E T P görevimizi de bitirelim. Zaten fazla bir kalmadı sanırım. Düşen itemleri de satıcıya sattım. beş M üç yüz K bir para et. Neredeyse düşen itemlerden beş M para kasmışız. Yeşil fasulye, kutsama kağıdı, beceri kitapları, ne bileyim artı üç taşları falan hesapladığımızda yani bir saat içinde Kızıl Orman'da otuz otuz beş M para kasılabiliyor. Düşük levelde kasmak isteyen varsa uğraşabilir.